Merhaba arkadaşlar. Şimdi Real Madrid'in e, müzesine geldik. Bugün stad turu yapılmıyor ama müzeyi gezeceğiz. Herkesin e, en çok konuştuğu takım malumunuz Real Madrid. Biz de müzeyi gezip hep birlikte bu adamlar on beşinci şampiyonluğa doğru gidiyorlar. Bazı takımların ligde bile kazanamadığı on beş sayısını adamlar Şampiyonlar Ligi'nde yapmak üzereler. Gerçekten Real Madrid'in başarısını takdir etmemek e, imkansız olacak. Biz de bugün e, ma-, e, müzeyi gezme fırsatımız oluyor. Bakalım hep birlikte Real Madrid'in müzesini gezelim. Şimdi de geldik Real Madrid'in efsane kadroları. İşte burada Roberto Carlos'lu, Raul'lu efsane kadro. Bir diğeri de iki bin şampiyonluğu. Yine burada da Carlos var. Anelka var gördüğünüz gibi. Ve iki bin iki yılındaki diğer kupayı görüyorsunuz. iki bin on sekiz yılındaki kadro yine efsane kadrolardan birisi. Marcelo, Modric'li efsane kadro. Turumuza devam ediyoruz. Yenilenen Santiago Bernabeu'nun son hali böyle olacak. Gerçekten de müthiş bir stat, stada benziyor. Müthiş bir stad olacak. Ee, şu anda bile heyecanlanmamak mümkün değil gezerken. Madrid on beşinci kupaya çok yaklaştı dediğim gibi ve inanılmaz bir kalabalık var şu anda müzenin önünde. Gelenler, hala gelmeye devam edenler, gördüğünüz gibi şu anda Real Madrid Müzesi'nin önü tıka basa dolu insanlar, herkes bir şekilde fotoğraf çektirip bir anı paylaşmaya çalışıyor. Kupanın, on beşinci kupanın gelme ihtimaline karşı artık Real Madrid'liler ve Madrid'li olmayanlar dahi çok heyecanlanmış durumda. Bu gerçeği ifade etmek lazım. Müthiş bir yoğunluk var bugün yine Madrid'de, hafta içi olmasına rağmen.
Ve son kazanılan kupa burada sergileniyor. Şampiyonlar Ligi kupası. Real Madrid'in efsane arması da burada bu şekilde sergileniyor. Müthiş bir şekilde. İnsanlar burada fotoğraf çektiriyorlar. Kupa ile birlikte fotoğraf çekmekteler. Arkadaşlar yine burada da e, stadın yapım aşamalarının e, gösterildiği bir kompozisyon var. Nasıl en son haline geldiğini gösteren e, video hazırlamışlar. Müthiş bir video gerçekten de. İşte burada da Real Madrid'in on dördüncü şampiyonluğunu kazandığı e, bir görsel var. Kutlamalardan görüyorsunuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, Real Madrid'in kazandığı kupaların e, sergilendiği salona geldik şu anda. Müthiş bir e, kupa koleksiyonu var. Yani sadece bunlar e, girişteki kupalar. Bu da başka kupalar daha var. Ve bitmiyor gerçekten Real Madrid'in kupaları. Saymak da bitmez. Burada da kupalar var yine gördüğünüz gibi. Müthiş bir şekilde sergileniyor. Yani evet.
Yine burada e, bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin yılında kazanılan kupaların final karşılaşmalarının oynatıldığı ve finallerin yıldızlarının sergilendiği fotoğraf ve Real Madrid'in efsanevi başkanı Florentino Perez'in burada çok büyük bir resmi var gördüğünüz gibi. Yine kupalar dedim, yine kupalar devam ediyor. Bakın biz üçüncü, dördüncü, bu dördüncü kupa koleksiyonu, eski kupalar yine sergilenmeye devam ediyor burada. Tarihi başarılarla dolu bir kulüp. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Ve en son artık son zamanlara damga vuran yıllar Real Madrid'de peş peşe geliyor. Bakın iki bin on dört, iki bin on altı, on yedi, on sekiz ve iki bin yirmi iki, yani inanılmaz, gerçekten inanılmaz sonuçların yaşandığı, özellikle son yıllarda Real Madrid damga vurdu gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne. iki bin onda, on dörtte Sergio Ramos'un meşhur kafa golü. iki bin on altı finalinde yine Cristiano Ronaldo'nun yıldızlaştığı, iki bin on yedi yılında Modric'in, Bale'in ve bu şekilde devam ediyor. Ve iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi iki yılında da Vinicius Junior'la Karim Benzema'nın bu damgasını vurduğu finalin görüntüleri de dönüyor. Fotoğrafları da burada zaten görüyorsunuz. Adamlar dün gece, dün gece Şampiyonlar Ligi karşılaşmasını oynadılar ve aradan geçen, e, on iki on üç saatlik zaman sonrasında işte zemini gördüğünüz gibi orada tüm hızıyla ve inanılmaz bir kalabalık da var tabii bugün, e, inanılmaz bir ilgi alaka devam ediyor burada. Real Madrid müthiş bir stat yapmış. Gerçekten dünyanın en büyük kulübü olma yolunda farkı açacak gibi duruyor. Yine Real Madrid'in üç yüz altmış derece dönebilen, e, reklam panosu çok konuşuluyor. Bu gerçekten dünyada, e, yeni uygulanmaya başlandı bu teknoloji ve stadın etrafını üç yüz altmış derece bu şekilde turlayan bir, e, skor. Evet arkadaşlar, burada da, e, V I P localarının olduğu yerde de, e, foto, yeşil ekran fotolarınızı çektirip bu şekilde görüldüğü gibi istediğiniz bir, e, figürle değiştirebiliyorsunuz, eşleştirebiliyorsunuz.
Yine böyle locaların olduğu yerlerde yine bir şekilde aktiviteler var. Ne olduğunu anlayamadım ama burada bir şeyler oluyor. Bir şeyler yapıyorlar. O da başkanların e, V I P bölümünden kareler diyelim. Ve böyle devam edelim. Bu da Bernabeu'nun e, dışarıdan o muhteşem görüntüsünün içerideki görüntüsü. Görüyorsunuz. Burada bu şekilde bir mimari çalışma yapılmış. Gayet başarılı. Evet arkadaşlar, turun sonunda da böyle geliyorsunuz. Burada fotoğraf bölgesi var. Kartınızı bu şekilde gösteriyorsunuz. Sonra gelip fotoğrafınızı buradan alıp Şampiyonlar Ligi fotoğrafınızı buradan gelip alıp her yerde havanızı atıyorsunuz. Yine burada formaları alıp bekleyen müşteriler var. Bugün gerçekten yine para basıyor Santiago Bernabeu stadı. Adamlar bu işi gerçekten çok iyi yapıyorlar.